Merhaba lezzet tutkunları. Bugün size sade ve orjinal et sote yapacağız. Unutmayın ki bu yaptığım tarif orjinal et sote. İsteyen olursa ekstra malzemeler kullanabilir ama orijinali şu şekilde. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar şimdi size malzemelerimizi sayacağız. 1 adet kapya kırmızı biber kullanıyoruz. 3 adet sivri biber, 3 adet küçük domates kullanıyoruz. Ve yarım kilo da dana biftek kullanıyoruz. Bunu kendi kasabımızdan aldık, demir etten. Şöyle baharat olarak da sadece tuz, kara toz biber, bir de acı toz biber kullanacağız. Arkadaşlar doğrama stili size kalmış. Ben böyle çok küçük de olmayacak, çok büyük de olmayacak. Şu şekilde sivri biberlerimizi doğruyorum.
Yani normalde bunun orijinal Ramazan yapacağın yemekte orijinalinde domates ve biberden başka bir şey yok değil mi?
Aynen abi, zaten orijinali şu şekil. Mesela süslemek isteyenler soğan atıyor, mantar atıyor, sarımsak atıyor. Ama orijinalinde kesinlikle bunlar yok.
Evet, bu sonradan o zaman insanlar geliştirmek için eklemiş.
Aynen. Ya damak tadınıza göre isterseniz meyve bile atabilirsiniz. Hani siz nasıl seviyorsanız. Ama orijinal ve sade hali bu. Domates kabuklarını soyduk. Şimdi doğrayacağız. Ben öyle çok küçük doğramayacağım. Şöyle göstereyim size. Klasik salata usulü. Şöyle arkadaşlar. Öyle çok küçük yapmaya gerek yok. Zaten domateslerimiz güzel ya, eriyecektir.
Yani ben ilk kez bunun sadesini yiyeceğim Ramazan. Yani biz soğan koyuyorduk içerisine, işte baharatlarını bol tutmaya çalışıyorduk.
Abi o işte dediğim gibi yani damak tadına göre ama ben genelde et soteyi hep böyle yaparım. Çünkü her şeyin orijinali daha güzeldir derler ya. Arkadaşlar şimdi etimizi doğrayacağız. Doğrama stili size kalmış ama ben genelde tantuni tarzı doğrarım. Yani julienne julienne mi dersiniz?
Ramazan, etin neresini kullansınlar abi?
Abi ben genelde biftek tarafını tercih ediyorum ama dediğim gibi kuşbaşı tarafı da olabilir.
Buttan olabilir diyorsun.
Aynen buttan. Size nasıl kalmışsa ben sade yağsız olanı tercih ediyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar bir tanesinin büyüklüğünü.
Bakalım Ramazan.
Şöyle yani çok küçük de olmayacak, çok büyük de olmayacak. Arkadaşlar etlerimizi doğradık. Şimdi önceliğimiz yağ atmayacağım şimdi. Eti direkt atacağım. Etin biraz suyu çıkıp kendini çektikten sonra yağ ekleyeceğim. Çünkü öyle daha yumuşak oluyor.
Direkt tavan içerisine su da koymadın galiba Ramazan.
Evet, yok hiçbir şey koymadım.
Biraz sulanacak bunlar arkadaşlar. Suyu bittikten sonra zeytinyağı dökeceğim. Kapağını kapatmayı unutmuyoruz.
Yani suyunu bırakacak, sonra içine toplayacak diye anladım.
Evet, aynen öyle. Arkadaşlar şimdi şöyle abi yakından alabilir misin? Suyları tam gitti. Biraz zeytinyağı döküyoruz. Biraz da karıştıralım daha. Et biraz daha kızardıktan sonra biberlerimizi atıyoruz.
Evet, Ramazan'dan efsanevi hareketler. Evet Ramazan şef.
Şimdi biberlerimizi atıyoruz. Şöyle kızarmışlığını göstereyim. Biberlerle beraber tam olacak.
Harikasın Ramazan.
Haydi biberler. Siz de çabuk olun.
Ramazan arkadaşlar biberlerle kavga etti şimdi. Neden? Yine acıktı.
Bir an önce olmalı.
Bu etin biberlerle biraz işi var herhalde Ramazan.
Evet abi, ortalama 3-4 dakika etle beraber pişecek. Sonrasında domatesimizi ve baharatlarımızı atacağız.
Ramazan bir daha yapar mısın abi bu hareketi? Evet, dökülmeden yaptı, başardı Ramazan. Eline sağlık abim.
Arkadaşlar biber tam istediğim kıvamda. Unutmayın ki biber çiğ kalırsa etin bütün tadını bozar. Biber benim istediğim kıvamda, şöyle göstereyim. Domatesi atacağım şimdi. Hemen ardından ufak bir karıştırma ve baharatları atacağım. Domates fazla olursa arkadaşlar etin tadını bozar. Yani her şeyi kıvamında yemek lazım.
Değil mi Ramazan? O eti hissedeceksin yani.
Evet aynen. Hissetmeyeceksek eti kullanmanın bir anlamı yok. Şimdi baharatları atacağım. Arkadaşlar şöyle acı toz biberimiz var. Biraz atacağım. Karabiberimiz var. Onu da biraz atacağım. Bunu fazla atmıyoruz ama. Bunun aroması baskın. Tuz atacağız.
Tuzumuz yeterli. Şimdi bunları biraz karıştıracağız. Sonra domatesin tamamen çekilmesine kalacak iş.
Yani domates bir su bırakıp toparlayacak Ramazan.
Evet. Domates toparlayacak. Sonra yemeğimiz servise hazır bir hale gelecek.
Çok efsane görünüyor Ramazan. Eline sağlık abi.
Abi afiyet olsun. Sen bir de tadına bak. <laughs>
Bakacağım şimdi, notunu vereceğim senin.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an biraz sulandı ama domates çekecek. Yani her şeyin tadını ayrı bir şekilde almanız gerekiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu.
Evet, Ramazan şeften yine hareketler. Ramazan bakalım dediğin gibi sulu, evet.
Tam kıvamında abi şu an.
Tam kıvamında bence de söylediklerin tuttu abim. Ne yapıyoruz şimdi? Servise mi hazır hale getireceğiz?
Evet, servise geçiyoruz.
Tamam.
Şimdi servisimizi yapacağız arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar Ramazan şefimiz bize çok güzel bir et sote yaptı. Özelliği şu, şunu söyledi Ramazan. Orjinal et sote tarifi böyleymiş. Çok fazla sebzeler içerisine soğan girmeden yaptı bunu. Şimdi ben en güzel kısımda tadım aşamasında olacağım. Ramazan kameranın arkasında. Bu sefer keyif bende arkadaşlar. Şöyle ekmeğimizi biraz yağladık biz. Ne yapacağım şimdi, buradan bütün sebzeleri almaya çalışıyorum Ramazan. Hepsini, çünkü abi dene dedi. İç içe girsinler dedi. Evet, domatesimiz var, biberimiz var. Yeşil biber de aldım. Ramazancığım sen oradan bana bak. Biraz fazla bakacaksın çünkü ben bunu <laughs> fazla deneyeceğim Ramazan. Arkadaşlar orjinal et sotemizi tattım. Ben çok beğendim. Ramazan eline sağlık diyorum.
Afiyet olsun.
Yani eti yumuşak. Çok fazla içerisinde karıştıracak bir şey yok. Çünkü hani biber, domates bunların tadı alınıyor. Ne diyoruz Ramazan? Bunu evde annenize, babanıza, eşinize, çocuklarınıza yapın diyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna mutlaka basın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyoruz. Ramazan kardeşim sen de eline sağlık diyorum tekrar.
Afiyet olsun abi.
Görüşürüz arkadaşlar.